Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Whells oynuyoruz. Bu oyunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Oyunun sesi çok yüksek geldiği için sesi kıstım. Birinci bölümden başlayalım. Oyunun yani çoğunuz biliyorsunuzdur ama ben size amacını söyleyeyim. Oyunun amacı yani size parkurlar veriliyor. Siz de onlara geçmeye çalışıyorsunuz. Mesela bak şurada mayın var. Üzerinize bir şeyler düşüyor mesela. Bunun gibi. Eğer arkadaşlar çekmemi istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz derken ilk bölüm geçtik. Hayır, hayır ya, hayır ya, hayır, hayır, hayır. Çok yanlış geçtik oradan. Tekrar deneyelim. Tamam, böyle geçtik. Burası basit. Burada ne oluyor? Tamam, tamam yapmayalım biz bunu. Yanlış taraftan yok, tamam. Gel, doğru taraf, doğru taraf. Gidelim buna. Şimdi ne yapacağız? Ha, şurada bir yer var, şurada bir yer var. Hayır. Yapamadım. Yapabilirsem onu. Tamam, geç geç geç, tamam. Şimdi yukarısına çıksak oradan çıkabilir miyiz? Tamam, zıplamamıza bile gerek kalmadı. Tamam, ikinci bölümde geçtik. Ne oluyor tam? Devam ediyoruz. Hemen üçüncü bölümden devam edelim. Diğer e, şeylerle de yapabiliyoruz. Diğer farklı şeyler de var. Onlarla da yapabiliyoruz. Ama ilk karakter bu diye bunu da yaptım. Normalde hepsinin bölümü açık değil. Bunun hepsinin bölümü açık. Hayır. Ya. Neyse o zaman farklı e, deneyelim. Mesela şu adam var. Bakın. Bir sürü var. Mesela bunun birinci bölümüyle başlayalım. Hepsinin birinci bölümünü bitirelim ilk. Teker teker deneyelim. İlk bununla başlayalım. Ee, yalnız bu nasıl gidiyor ya? Ha, böyle gidiyor.
Düzdür. Hayır hayır hayır. Tamam. Hayır. Ayağımızın biri gitti ama olsun. Ayağımızı kullanmıyoruz zaten. Bunu da yani en azından. Ayağımızın biri kopsa da hala hayattayız. Tamam. O yüzden devam ediyoruz. Tamam. Kazandık. Şaka yapıyorsun ya. Böyle olmaz ama ya. Şaka yapıyorsun. Neyse tamam. Karakter değiştireceğim ben. Bu adam olsun. Tamam, bu adamı en azından biliyoruz. Oynamıştık bununla. Zıplayacağız, olmadı. Yani şöyle gelip şöyle, tamam oldu. Buraya böyle. Oh hayır, ayağım koptu. Hızlı. Hızlı, hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır ya, hayır, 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 hayır. Tamam, ben bunu yapacağımıza inanıyorum. Hadi olmadı. Tamam. Hayır. Tamam, az daha düşürdüm. Tamam, kazandık. Şimdi bununla birinci bölümü oynayacağım. Aa bak, bu zor gibi duruyor. Ay, hayır ya. Diken görmedim orada, diken varmış. Tamam, bu basit. Güzel. Şunu şöyle açalım. Şöyle. Ta, tamam basit, bu da basit. Böyle yapacağız değil mi? Evet. Zaten başka bir geçemezdik ki oradan. Şöyle uçuyoruz. Tamam, burada da yapacağımız şey çok belli. Hayır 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 hayır.
Biz niye acaba buraları yürüyerek geçmiyoruz da bunlarla geçiyoruz? Yürüyerek geçilebilir mi ki? Hayatımda ben böyle şans görmedim. Yanlışlıkla kazandık. Vallahi yanlışlıkla kazandık lan. Neyse ama hadi, hadi geçtik yani, boşver. Şimdi yok, bu olmuyor. Tamam, bunu da deneyeceğiz. Lan ne oluyor? E biz buradan nasıl çıkacağız? Neyse tamam. Tekrar deneyelim. Tamam geçtik, çok güzel. Ya abi ya. Vallahi onu geçiyoruz. Bunu dikenleri geçiyoruz. Ya abi yine öldük. Dur lan. Aa, bir an olur sandım. Hayır olmadı. Abi her türlü kafası gidiyor bunun ama ya. Haydi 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 haydi. Hayır. Hayır şu an hayır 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 hayır. Tamam. Tamam geçtik burayı da. Buraya geleceğiz. Hop hayır. Hayır ya. Kol gitti. Tabii öğrendik. Buraya çarpmaya gerek yok boş boşuna.
Bu arada biraz hastayım arkadaşlar. Öldük yine. Neyse arkadaşlar. Bu kadar olsun video.